Bozan.
Döndü teyze, kaç yaşındasın?
yetmiş. elli bir doğumluyum kızım, hesaplana yetmiş yaşındayım.
Maşallah. Bayağı dinçsin vallahi.
İyiyim Allah'a şükür, şeker olmasa bir ağır yer yanım yok.
Ay şeker bende bile var artık Döndü teyze. Vallahi.
Vallahi şeker halımı koymuyor kızım. Bir de, bir de damadım öldü. O zılla öldürdü beni.
Aa, niye?
Yolda geçirken o çarptı.
Dinarda sağlık olsun.
Kim çarptı?
O öldürdü. Yolda giden bir adamın biri. Bileyim ay kızım ben.
Ee,
Kadılarlıymış. Çalıştığı yerin arabasından yolda indiriyor. O da geçerken çarpıyor. Bak yirmi sene şimdi oldu, uzmanıdı. Her yerleri dolandı geldi. Burnu kanamadı. Bir yoldan geçemedi.
takdiri ilahi ya vallahi. Bu iş nasipmiş.
Ya iki çocuğu kaldı ay kızım. Nurda yatsın. Yattığı yer yağdan yumuşak olsun.
Amin.
Bu öldürdü beni vallahi. Ne şeylik öldürdü. Ha Allah'ıma şükür vallahi emekliyim de. Kimseye ihtiyacımız yok ama o öldürdü. İraş'ı da öldürdü. Ya yirmi sene dolandı ya burnun kanamasın da. Şu yoldan neden geçemedin sen? Allah kimseye genç ölümü göstertmesin bak.
Amin.
Birize de hep bizim de. Şöyle ömürleri uzun olsun, vücutları zarza vermesin. Alayından genç ölümü zor. Ne açlığa benziyor ne susuzluğa. Bak yavrum böyle oldu vallahi.
Genç ölümler hepimizin canını acıtıyor.
Doğru öyle.
Mutsuz oluyoruz ama takdiri ilahi, kader.
Ya. Ya.
Bizim buna yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Ya.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol kızım. Allah sizlere göstermesin. Vücutlarınıza sağlık versin.
Canım.
Eşinize de çoluğunuzun çocuğunuzun başından Allah ırmasın. Hepsinden zor bu.
Allah razı olsun.
Bak. Valla ölene oluyor kadirlik.
Olan.
Hepsi oluyor valla, yiyin de için de gezin de tozun da ölene oluyor.
Damatı da kardeşinin kız oğlu.
Bak.
Aa.
Ee, kardeşimin çocuğuydu.
Kardeşinin oğlu.
Hem yeğenini hem damadını
Hem yeğenim hem de.
Evet.
kaybetti.
Öyle derdi, daza derdi.
Teyze.
Ölsem kebizi koyup da bir yerlere gitmem. Hiç korkma, hiç düşünme derdi. Neden koydun da gittin ya? Neden koydun da gittin iki tane çocuğuna? Vallahi zor kızım, Allah başlara vermesin.
Acın da taze, çok da deşmek istemiyorum aslında ama o başındaki yazma da çok güzel ya.
Nure, bak yeşil esasındaydım.
Herkes moda.
Ben şöyle yeşil şeydi
He, yeşil her şey. Yeşil. Her şey yeşil.
Siz ikiniz de aynı şey giymişsiniz.
çalışıyorum.
Hepimizde de var hemen hemen de.
Herkeste bunların renkli renkli hepsi vardır.
Herkeste vardır. Köyde bütün vardır.
E sen niye yeşil giydin abla?
Ben ne bileyim bunların yeşil giyeceğini canım.
<laughs> Ama pişti olmuşsunuz.
Giyiniz.
Bizim köy kırmızı,
Aman abi
<laughs>
yeşil, mavi, aha bu şeylerden
kırmızı hep böyle giyerler.
Giyeriz.
giyiyorum. <laughs>
Ama ben giyerken böyle seçtim ama dedim ki benimki böyle parıldak olsun, böyle güzel olsun.
Bunlardan da var. He. Seninki daha güzel. Tabii bizim gençlerimiz
<laughs>
Bizim bizim gençlerimiz parıldak giyer.
böyle giyer. Işıklarla. Bizler de böyle giyeriz.
Biz yaşımıza göre bunları giyiyoruz.
Yaşımıza göre.
E şimdi bu yemek ne? Ne yapıyoruz hanımlar?
Tatlama.
Bizim buranın yöresine ait tatlama deriz.
Bizim patlama bu.
Tatlama mı? Bu tatlı bir şey mi?
Tatlama.
Ya tatlama adı.
Tatlı değil, bulgurla, et, kıymayla olan bir şey bu.
Hı, niye tatlama?
Ne bileyim atalarımız hep öyle demişler.
Evvel evlerde koyunu her evde vardı. Öldü müydü hemen bulgur ıslatır, tatlamayı eder.
Aa, ölmüş hayvan ama.
E, kesiyek ya kız.
He. Kesiliyor öyle şeyde.
Kesiyek, soyuyak öyle şey.
Kız o haram, ölmüş hayvan kesilir mi?
Ya kesiyek hani.
Keseye görmüş haram.
Evvel oluyordu. Her evde oluyordu hani.
Ölmüş hayvan kesilir mi?
Ölen ölen alıyor. Ke, keselim.
Mundar değil, mismildi.
Mesela şöyle hastalanıyor şey ölmeden
Mismil kesilmiş.
Ölen
kesiliyor.
Ha.
keser, keser tatlım eder. Dedim ya kız.
Bir de patateslisini yaparız.
Süt oluyor.
Maşallah arılar da ağzının tadını biliyor.
E, e, arı zamanı geldi.
Evet. E şimdi buna ne oluyor bir anlatın bakayım.
Et kıyması oluyor.
Şimdi bu sizin yöresel yemeğiniz.
Burgul oluyor.
Evet.
Hı.
Düğünde, cenazede bu mu yapılıyor?
Yok,
Yo,
Cenazede olmaz.
cenazede olmaz.
cenazede de yapmazdık.
Yapmayız.
Düğünde de yapmazdık. Böyle rahat gezmeye gelenlere yoğurt kendi şeyimizde ederik.
Keyif için. Keyif canımız istedik.
Bu kısır gibi bir şey aslında.
Evet.
Evet.
Hı.
Hı.
Günlerde filan.
He. Öyle
Ha.
Doğru doğru.
cenazemizde falan olmaz.
Senelerde.
Hadi o zaman tatlayalım bunları.
Haydi. Haydi.
Haydi.
Hadi bismillah.
Bir şu şeyin elini çek.
Aa, herkes bir E ben almazsam olur ama olur mu
O menemi de.
Al, al sen de
şimdi?
Ya al al.
al. Dur bir tane de sen al.
<laughs>
Sen al.
Bir kağıda verelim.
Ama şimdi diyecekler ki elleri pisli soktu içine bak.
Yok bir şey olmaz.
Yıkaydın, yumadın mı?
Yıkadım yukarıda ama.
Ama ojelerin batar.
Ojeyi boş ver, ellerim temiz vallahi, yukarıda yıkadım.
Al, al ıslatıcık elini.
Yıkanmıştır, bir şey olmaz.
Yıkanmış.
Bak böyle yap.
Bir şey olmaz. Et.
Evet böyle yaptım.
Böyle öyle yap.
Ne yapıyoruz kızlar?
Tatlama yapıyoruz.
Tatlama yapıyoruz.
Tatlama
Evet.
Evet.
yapıyoruz. Ay çok güzel.
Suyu açacaksın sen de.
Haydarlı'nın yöresel tatlaması.
Bera ittir balım suyu.
İttir.
Ha.
İttir. İttir ver. <laughs> Eş. Bunu böyle mi yapacağız?
Evet.
He işte.
Böyle açıyoruz. Ben de marifetli kızım ama evde kaldım Hüsnü abla.
Bak ha, ha şöyle
Kalmazsın.
Aha. Bak.
ettir şöyle.
Kalmazsın.
Bak kalmazsın.
Şöyle ettir.
Ha, bak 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 şöyle edeceksin ha. Şöyle bak.
Gördün mü? Ha.
Şöyle.
Ama bu açılıyor.
Avcının ortasını alacağım.
Açılsın öyle de olur.
Açılsın ga.
Sen ilkine yapıyorsun normal seninki.
He.
Ben de pek becerikliyim yani, değil mi?
Evet, çok
Döndü teyze.
Ol vallahi becerekli ol kızım be.
beceriklisin, çok.
Becerekli olmasan böyle iş yapar mı?
Hangi iş yapmışım Allah aşkına Döndü teyze sen de?
Ha? Niye?
Senin kadar iş mi yapıyorum ben, ne yapmışım ya?
Ben hindi ben de yapmayayım daha işi.
Onu seninkini de biz beceremeyek ama. Senin sunduğunu da biz beceremeyek.
Ne güzel benimle sohbet ediyorsun işte, benim yaptığım iki sohbet ne olacak
Emeliymiş ha yavrum.
Olsun.
yani?
İkiye ayır bari.
<laughs> Ama ben de evde kaldım ya Döndü teyze.
Kalmamış.
Kalmamıştır sen.
Nedenimiş yalandır.
Sen
Vallahi.
Vallahi yalandır o.
Yemin.
Vallahi.
Sen yalan değil.
Kaldıysan biz sağ olan bularız.
bu güzellikle seni evde bırakmazlar, hiç merak kalma.
Kız kaldıysan biz bularız.
Var mı?
Var vallahi bizde.
<laughs> Ya ama ben Antalya ile uğraşamam hayatım.
Antalya'da. Antalya'da. E, uğraşmışsak ne edelim?
Uğraşırsın.
Nerede uğraşırsın?
Nerede uğraşacaksın? Tarlaya mı sokalım?
O da buralı da Antalya'ya Ben şu an biriyle uğraş.
Sen gece.
Hakikat doğru mu söylüyorsun?
Vallahi.
Bekar değildirsin ya, evlidirsin.
Yemin ederim ben bekarım vallahi.
Yok.
Hiç evlenmedim hem de.
Vallahi geç kalmışsın.
Hiç, niye geç kaldın bu güzelliğinle sen?
Vallahi geç kalmışsın.
Sen
Bizler vallahi on yedi yaşında evlendik.
on yedi.
on yedi on sekiz yaşında evleniriz bizim burada.
He, üçüncü torunum var.
Oo.
En geç kalan yirmi bir
Üçüncü torunum.
Vallahi siz yine on yedi yaşında, ben
yaşında, yirmi yaşında.
He, on yedi yaşında evlendik.
on beş yaşındaydım adı. Bak on beş yaşında oyun çocuğu.
Maşallah.
Atayım mı?
Ben otuz iki yaşındayım tatlım.
Ya, geç kalmışsın sen.
Vallahi. Evet, <laughs> ben sana diyorum geç kaldım diye.
Geç kalmışsın.
<laughs> Şimdi bu taplamayı nasıl yaptık tatlım?
Ama daha güzelsin. Bu tatlamayı burgulu ıslattık. İçine soğanını, maydanozunu, ondan sonra kıymasını koyduk, yoğurduk, yoğurduk. Kendine bulasıya kadar.
Tamam.
Ondan sonra bulduktan geri bu kıvama geldi. İşte taptıladık.
Tamam, şimdi bunu yaptık. Ne yapıyoruz bundan sonra?
Şimdi de pişecek.
O şeyde saçta pişecek.
Evet, saçta pişecek.
Hmm, yeme de yanında yat.
Evet.
Hadi o zaman gidelim.
Haydi gidelim.
Orada tatladık, burada saçlıyoruz. Ne yapıyoruz? Pişirip böyle oh mis gibi yiyeceğiz. Teyzeciğim selam.
Haydi.
Nasılsın?
Allah'a şükür. Sen nasılsın? Yine hoş geldin Haydarlı nahiyemize.
Hoş bulduk canım, canım çiçeğim.
Bura Duygu Başkan'ın havlusu, evi.
Oh oh oh.
Hoş geldiniz. Hepinizin ayağına sağlık. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk teyze.
Ne edelim? Sizin için hazırlık yaptık.
E benim iştahlı olduğumu da biliyorsunuz.
İnşallah bilecek yani.
<laughs> Ya bilmiyor muydun benim iştahlı olduğumu?
Biliyordum da böyle canlısını demeyeyim. Televizyondan izleyip geçiydim yani.
Canım benim, seni yerim. Hadi o zaman atalım teyze.
Hadi bismillah.
Selamünaleyküm teyzeciğim.
Aleykümselam, hoş geldiniz tekrar Haydar'ımıza.
Nasılsın kız? Ay canım benim. Baksana sanki benziyorum ablaya. Adı ne?
Çiğdem.
Benim eski halim. <laughs> Esmerken de böyleydim. Yanaklarım almor yanardı kız.
Sağ olun, teşekkürler. Doğal.
<laughs> Çiğdem ablam, e, siz yapan değil pişirenlerdensiniz.
Buyur abla. Evet, biz pişirenlerdeniz. Annelerimiz yapanlar. Biz de böyle pişiririz.
Niye siz pişiriyorsunuz, onlar yoğuruyor?
Çay. E, erken bitsin diyerekten.
Ya o mu kolay, bu mu kolay?
İkisi de zor. Biri ateşte, biri orada taptımak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.